Babaannemin yanında biri oturuyordu, o kadın. Yüzü görünmüyordu, hiç kımıldamıyordu. Kala kaldım. Korkudan sesim çıkmadı. Birden pencereye döndüm. Dışarıya baktım. Kapının eşiğinde yine o kadın. Aynı haliyle. Hem içerideydi hem de dışarıda. Ne yapacağımı ne diyeceğimi şaşırdım. Babaannem de kadını görüyordu. Gözünü hiç kadından ayırmadan konuştu. Görmen gerekiyormuş ama bakma öyle çok. O bize bir şey yapmaz şimdi. Sadece bekliyor dedi. Bu sözleri bile tuhaftı babaannemin. O zaman niye babaannemin yanına oturmuştu? Babaannem bir şey saklıyordu, belliydi. Cuma günleri yepyeni korku hikayeleri sizleri bekliyor. Sırlarla dolu bir dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Devamını dinlemek için kanalımıza abone olun ve korku dolu anları kaçırmayın.